Arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Linoşto ile ne oynuyoruz Linoşto?
Tak tak.
Tak tak oyuncağımızı.
Bir de buz kırma aynasına benziyor.
Evet anneciğim. Tak tak oyuncağımızın ilk önce içinde ne var? Çekici var.
Evet, çekiç.
Sonra Lina bunu oyun evinde çok sevdiği için öğretmeni de vermiyormuş ses yaptığı için çok fazla. Haftada bir gün veririm demiş. Babası da BİM'de görmüş geçen sene. Dayanamayıp Lina'ya almış. Evet. Ne yapıyorsun şimdi Linoşto? Lina güç gösterisi yapıyor arkadaşlar. Hmm. Dikkat et ayağına falan vurayım deme, tamam mı? Dur anneciğim be. Birazcık ileri gider misin? Tamam. Evet. Hadi devam et bakalım. Sıra anneye geçecek mi? Zor oluyor mu aşkım ya öyle vurma? Aferin benim kızım, çok başarılı arkadaşlar. Annesinde sıra. Evet. Hangi renkten bu başlayayım ben ya? Sen böyle rastgele vurdun.
Bunlar.
O rengin İngilizcesi ne?
Yellow.
Türkçesi? Aferin. Anne sarıyı. Bakalım ilk önce kim bitirecek? Hızlı vurdum. Bitirdim bunu. Heh, bitti. Şimdi hangi renk vurayım?
Gene aynısı.
Yine mi sarı? Yellow'a vuruyoruz arkadaşlar. Anne vurdu.
Sonra bunları.
Bu ne? İngilizcesi ne?
Blue. Light blue.
Blue.
Light blue ama.
Açık renk değil ama. Bak anne bir vuruş. Uf, içine kadar gitti ya. Kırmızı. Şimdi bunlar ne renkli ne İngilizcesi?
Red.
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 Evet. Vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Bunu da bir vuruşta annesi bu yine vurdu ya.
Bu ne oldu?
O çok içine girdi ya. Çevir bakalım. Buradan çıktı.
Aman, çok. Hemen.
Tak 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 tak. Yavaş yavaş eline vurursun Lina. Biraz tehlikeli bir oyuncak arkadaşlar. İnsanların dikkat etmesi lazım. Biri kazayla elini şöyle koydu mu ne olur? Güm olur eli. Kendi eline de vurabilirsin anneciğim. Dikkat etmemiz lazım değil mi aşkım? Yavaş yavaş aşkım yavaş. Çok hızlı vuruyorsun. Ayağına falan gelecek. Annem vuruyor ama annem kontrollü vuruyor. Aa, o da içine girdi ya Lina. Çok başarılısın. Ama biraz yavaş vur, tamam mı? Elimizi ayağımıza bir yerimize vurursak çok acır.
Neden?
Çekiç çünkü elindeki. Ahşap ucundaki ama gerçekten arkadaşlar vurduğumuz zaman çok zararlı şeyler olabilir.
Böyle mi?
Evet anneciğim.
Böyle mi olur? Ama acı bunu şimdi.
Uf olur.
Şimdi acımadı.
Evet şimdi acımadı. Hadi oyna bakalım.
Çalı çekiyoruz.
Evet. Hangi renge vuralım?
Ben de.
İçine girdi.
Wow, Lina'ya bakın nasıl çakıyor çivileri.
Daha da çok içine çıktı.
Evet.
Bu yatak biliyor musun?
Lina sen olmuşsun ya. Sen kocaman olmuşsun ya. Artık
Oo.
bayağı içine girdi. Artık bir duvara çi- çivi çakılacağı zaman Lina'yı çağıralım arkadaşlar biz. Lina artık olmuş. Lina kocaman olmuş. Wow, evdeki erkek işlerini Lina'ya yaptırabiliriz artık. Evet, bu oyunu sıkıldık. Başka oyun oynayalım ya senle. Tamam mı? Ne oynasak acaba? Buz kırma oynayalım.
Şimdi ay. Buldum.
Olabilir ama buz kırmayı bu sefer nasıl yapalım biliyor musun? Kule gibi dizelim bunları böyle taşları yukarı doğru.
Tamam.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi buz kırmamızı alıyoruz. Evet Linoş'tum. Şimdi buz kırmamızı da aldık arkadaşlar. Buz kırmamızda ne yapacağız? Bakalım. Taşlarımız buradaydı. Sepetimizin içine doldurmuş Linoş.
Oo.
Taşlarımızı alıyoruz.
Dökülüyor.
Döktük. Anne kocaman. Bir tane yere düştü. Hemen aldı onu da attı. Evet. Evet Linoş'tum. Onu koy bakalım böyle. Lina ile şimdi kule yapacağız arkadaşlar.
Hani buraya sticker lazım.
Buz kırmayı. Sticker mı? Öyle mi? Nereden alacağız? Birazcık su içelim mi?
Kutuda yazıyor.
Hmm, aferin. Bol bol su. Bol bol su içiyoruz değil mi aşkım? Evet. Şimdi arkadaşlar biz buz kırma bugün oynamayacağız. Daha önceki videolarımızda zaten buz kırma vardı. Biz bu sefer böyle kule gibi.
En son. En baş videomuzda vardı en baş.
Evet anneciğim. Biz bu sefer böyle yukarıya doğru bunları böyle uzatacağız Lina ile beraber.
Böyle çok kocaman da yaparız.
Evet, tek renk yapacağız. Birimiz mavi yapacağız, birimiz beyaz yapacağız. İlk düşüren kaybeder. Bakalım en uzun kulesi kimin olacak arkadaşlar? Lina'nın mı, annesinin mi? Hadi bakalım Lina. Hangi renkte başlıyoruz?
Anne, arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşlara bir tane bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar hatta anneme arkadaşlar annemin şeyinde
Söyle bir tane.
alnında sivilce çıkmış.
Ay ne kadar güzel bir detay verdin Linoş'ta. <laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir de böyle yıkınca tekrardan kuracağız.
Evet anneciğim. Hadi şimdi hangi renk olmak istersin Linoş'ta?
Beyaz devrilmiyor diye beyaz.
Beyaz da devriliyor, mavi de devriliyor. Nasıl böyle sağlam koyarsak o kadar sağlam olur. Düzgün koyarsak düzgün olur. Tamam mı bir tanem? Evet. Ben mavili yapıyorum o zaman. Lina. Lina da beyazları dizmek istedi arkadaşlar. Linoş'cum ikimiz aynı yeri yapmayalım bence. Denge birazcık daha bu taraf daha kaysın. Tamam mı? Evet. Kaldır anneciğim suyunu. Suyun düştü. Tamam. Şimdi ben mavi yapıyorum. Birazcık zeminimiz yamuk duruyor ama bakalım ne kadar daha yapacağız. Evet. Bakalım kim başaracak. Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Linoş'cum yavaş yavaş yap. Tek elinle yap. Ve yamulduğu zaman düzeltmeye çalış. Tamam mı? Bak anne bir tane düşürdü hatta.
Bak kolun çarptı, ne oldu? Düştü. Hadi. Çok dikkatli oynayalım.
Ama bu sayılır. Bu sayılır.
Evet, saymıyoruz. Burada bebeğinin saçı geldi buraya, bak elime. Bebeğinin, Barbie bebeklerinin saçı. Evet, hadi gidiyoruz. Ben birazcık Lina'yı bekleyeyim arkadaşlar.
Çünkü annem çok istek. Sen şurayı unutmuşsun. Farkında yok.
Evet, hemen düzelttim. Aferin anne söylediğin için. Teşekkür ederim Linoş'tum.
Benim benim anne.
Evet. Bakalım kimin kulesi yıkılacak arkadaşlar.
Biraz beni bekle.
Hemen bekliyorum annem.
Anne. Yamultunca sonra ben.
Bak seninki birazcık yamuk duruyor ama bak.
Arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Sen de arkadaşlara bir şey sor anne.
Ne sorayım bir tane. Arkadaşlar sizin de böyle e, bu oyunun adı neydi Lina? Buz kırma. Buz kırmanızdan var mı?
Kırmızı.
Lina'nın en sevdiği oyunlardan biri arkadaşlar, biliyor musunuz?
Hatta yoksa anneniz size alırsınız.
Evet ve oyuncak fiyatı da çok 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 uygun. Normalde oyuncaklar çok pahalı. Mesela şöyle bir şey beş yüz lira teyzesi almış Lina'ya. Çok pahalı değil mi Lina? Arkasındaki ilk oyuncaklarından biri sayılır. Böyle klavyesi de var, süslü püslü bir şey. Belki şu anda fiyatı üç bin lira falandır. Çok gereksizler. Ama böyle bir oyuncağın fiyatı da biz bunu elli liraya almıştık.
Arkadaşlar.
Şu anda en fazla olsun yüz lira. Değil mi Lina? Çocuklar çok oynuyor bunlarla arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Çok seviyorlar.
Arkadaşlar. Bizim bizim e, sayılı yapbozumuz var.
Evet, onu da sonra yaparız. Tamam mı Linoş'tum?
Şurada kutusu.
Evet, orada kutusunu gösteriyor arkadaşlar.
Kutusu.
Evet. Şunlarla hiç o kadar oynamadı. Arkasındaki oyuncakta biraz oynamıştı gerçi. Lina üç dört aylıktı. Bırakıyordum, oynuyordu. Klavyesine basıyordu ayaklarıyla. O zaman bebekti tabii ki. Yani o paraya gene değmez tabii ki vermek. Biz bu oyuncağı elli liraya almıştık. Lina bunu bak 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 yavaş yavaş yavaş. Lina bununla baya baya oynuyor, zaman geçiriyor. Her gün belki bir kere de olsa eline bunu muhakkak alıyor. Ee, böyle kule yapıyoruz. Ee, taşları tek tek diziyoruz. Çekiçleri var. Çekiçlerle vuruyoruz. Penguen ortada var. O penguen düşene kadar, taşlar bitene kadar oynuyoruz. Yani oyundan oyun yaratıyoruz aslında, değil mi Linoş'tum? Başka çaremiz yok çünkü. Yani çünkü oyuncak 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 nereye kadar, değil mi Lina? Şunların içleri hep oyuncak dolu. Arka taraflarda bir sürü oyuncaklar var şöyle gördüğünüz gibi. Çocuklar oyuncakları çok seviyorlar ama çok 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 fazla alınca da her şeyden sıkılıyorlar. Mesela şu bu e, Barbie setini kaç kere oynadın Lina? Yeni oyuncak olmasına rağmen. Bugün mesela hiç oynamadı. Dün hiç oynamadı. Oynamıyoruz. Hadi bakalım.
Biraz daha bekle.
Anne yaptı.
Anne biraz beni bekle.
Aa, Lina yıkıldı.
Ama iki tane kaldığı için sayılır.
Nasıl sayılmaz annem, yıkıldı. Hadi bir daha dizmelere devam ederiz Lina uçtu.
Ya ama iki tane kaldı. Bak.
Bakayım anne de bak gidiyor, bak ne kadar gidecek. Bir.
Anne bir, biraz beni bekle.
Sen sakın elleme buna.
Biraz bana bekle.
Tamam, ikinciyi seni bekleyeceğim. Ben de yıkılmak üzereyim çünkü. Bakayım ben ne kadar yapabileceğim. Arkadaşlar anneniz sizinle böyle oynasın, babanız sizinle böyle oynasın.
Anne ben de maviyi koyuyorum.
Ve yerinde yıkılıyor Lina. Bak kulemi tutuyorum. Aa, yıkıldı.
Sayılmadı.
Sayıldı benim. Bir tane de olsa düştü. Bu düşmedi, diğerleri düştü.
Beni
Tamam. Beraber yine oynarız. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sayfamıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
unutmayın.